Geçen yıl eşimin bayılması nedeniyle beyin tümörü tanısı kondu. 12. ayın 24'ünde beyin tümöründen ameliyat oldu. Ameliyat sırasında sağ tarafı felç kaldı. Bugüne kadar her 20 günde bir Ankara'ya kemoterapiye gidip geldik. Şu anda eşin dostun yardımıyla bugüne kadar geldik ama şu an çok müzdarip bir durumdayız. Yani Allah herkesten razı olsun. 3 tane çocuğum var. Yani biz hastanedeyken çocuklarımın ikisi hafız. Allah onlardan razı olsun. Yani Müftü Bey'den, Kur'an kursu hocalarımızdan onlar sahip çıktılar. İşte 1984 model arabam var. Arka koltuğuna iki büklüm yatırıp götürüyorum. Yani sadece maddi durum ve araba sıkıntısı şeyim var. Yani Allah kimsenin başına vermesin. Yani Allah kimseyi de düşürmesin. Çok zor bir durum. Ama durum bu yani. Sizlerden yani yardım etmek isteyen, destek olmak isteyen olursa buradayız.
Mesela
İşte belediyeden Seval abla temizliğe abla göndereyim. Ayten ben sana yemek yedireceğim, abi çekecek, tamam mı? Yemek yedireceğim, aç. Suyu doldur oğlum.
Tamam, sizden haber bekliyorum. Yemeğinizi, yemeğini de kazananı, her şeyini ben Twitter'dan bekleyin.